Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bugünkü mübarek zikir halkasında gönüllerimizi PeygamberEfendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yöneltmek için toplandık. Bugün salavatın nuruyla rahmet kapılarına sığınacağız. Çünkü salavat sadece bir dua değildir. Salavat rahmettir, mağfirettir, huzurdur, kalbin safiyetidir. Zikre katılmak isteyen kardeşlerimiz için hazırladığımız linki yorumlara bırakıyoruz. Ayrıca profilimizin altında ve web sitemizdeki Salavat-ı Şerife bölümünde de bulunmaktadır. Bu sistem sayesinde yapılan salavatları kaydet butonuna basarak kaydediyoruz. Biz de sayı toplamakla vakit kaybetmeden tamamlanan her halkanın ardından yeni bir zikir halkası hazırlayabiliyoruz. İsim kısmına isterseniz gerçek isminizi yazabilir, isterseniz bir mahlas kullanabilirsiniz. Önemli olan gönülden katılmanızdır. Bir ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor: Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ahzab Suresi 56. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor: Bana bir defa salat eden kimseye Allah 10 misliyle rahmet eder. Müslim. Başka bir hadisinde buyuruyor ki, kıyamet gününde bana en yakın olanınız, bana en çok salavat getirendir. Tirmizi. Yine şöyle buyurmuştur: Duanın kabul edilmesini isterseniz, önce bana salat ve selam getirin, sonra isteğinizi söyleyin. Tirmizi. Şimdi salavat zikrine geçelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah'ım, Habibin hürmetine bizi affeyle. Zikir halkalarında daim eyle. Zikrin nuruyla huzuruna gelen kullarından eyle. Amin.